Herkese merhaba arkadaşlar. Ruhsuz Hikayesi'nin üçüncü sezon on üçüncü bölümüyle bir aradayız. Bu sadece küçük bir sorun. Başa çıkması kolay olmalı. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm on üç Günah. Kanepede oturuyorum. Elimde bir şişe şarap var. Kadeh tahlik, kadeh taklidi yapmıyorum. Zaten tadını doğru düzgün alamıyorum. Hey. Evet. Etrafıma bakıyorum. O herkes burada. Vincent'ın beni depodan sürükleyip bir taksiye bindirdiğini hatırlıyorum. Yol boyunca doğaüstü bir toplantı hakkında bir şeyler mırıldandıktan sonra telefonunda yazıp durdu. Ve şimdi hepimiz buradayız. Nasıl hissediyorsun? Uyanış yolu. Ben iyiyim. İçimde bir heyecan var. Bu histen nefret ediyorum. İçimde bir heyecan var. Anlatması zor. Sanki içimde bir güç kıpırdanıyor. Kalbimi hızlandırıyor. Ama ne olduğunu tam çıkaramıyorum. Zentia'nın elbisesini gördüğünden beri mi böyle hissediyorsun? Hayır, o zaman sadece bunalmıştım. Sanki beni içine çekmeye çalışan bir boşluk gibiydi. Vincent'ın beni oradan sürükleyip götürdükten sonra etkisinin kalıntılarını hala hissediyorum. Ama artık daha zayıf. Aslında ne hissettiğimi anlayabilecek kadar zayıf. Hmm. Ne, ne olduğunu biliyor musun? Hayır ama bir düşün. Sert. Seks. Patlayıcı, aklı başından alan türden. Ne diyor be? Kes şunu, azgın saçmalıklarını. Bunun sırası değil. Bence de. Sakin ol somurtkan, bunu anlamaya çalışıyorum ben de. Düşünsene. Bizimle yapmak, insanın neye uğradığını anlamadığı bir ana benziyor. Yoğun, bunaltıcı, aklı parçalayan, ancak nefesini toparladıktan sonra gerçekten ne hissettiğini anlar. Ne demek istediğini anlıyorum ama bu bir iblisin bir insanı bastırması değil, bir elbise ve ben. Ama sıradan bir elbise değildi. Zentia'nın elbisesiydi. Her yeri kan içindeydi. Kan mı? Orada olan bendim. Neden bu kadar korkuyorsun? Üzerine mi sıçratacağımı sanıyorsun? Onu demek istemedim. Sadece Ladora ile karşı karşıyayken attığın o ürpertici kahkahayı hatırladım. Doğru, büyüsü sana işlemediğinde Zentia yüzünden sanki bir anlığına kendin değildin. Ah o. O anıyı hatırlamak beni tekrar sarsıyor. Ani duygu dalgası ve kanımın hızlanmasıyla irkiliyorum. Walter, hepsin, Walter tepsinin üzerinde duran dört karton bardaktan birine uzanıyor. Muhtemelen herkes için ama henüz kimse içememiş. Al bir yudum iç, daha iyi hissedersin. Sıcak çikolata, bir yudum al. Tatlılık ve yoğun kakao aroması dilimde tuhaf bir şekilde hoş. Bir ninni gibi yatıştırıcı bir sıcaklık boğazımdan aşağı yayılıyor. Gerginlik kaslarımdan eriyip gidiyor. Zihnim de onu takip ederek dinginliğe sürükleniyor.
Sence her şey birbiriyle bağlantılı mı? Söylemesi zor ama bir anda manyak gibi gülmeye başlarsan o zaman anlarız. Komik değil Vincent. Zaten komik olmaya çalışmıyordum. Zenthia özünü içimde bıraktı sanırım vücudumun onun kanın yakınındayken tepki vermesinin sebebi bu. Valantis'te de hissetmiştim. Ama bu kadar yoğun değildi. Yanından bile geçmez. Tiger'da ve o Black Gold insanlarında çok yanlış bir şey vardı. Onların neydi? Aşırı derecede yozlaşmış olduklarını söylemiştin. Evet. Neredeyse ziyafette olan her neyse bazılarını yozlaşmadan arındırıp diğerlerine aktarmış gibi. Sir Romeo ve Kang'ın yozlaşmasının Tiger'a ve grubuna aktarılması gibi. Yozlaşma öylece yer değiştirmez. Tahminimce Veil, Zenthia'nın onların içinde bıraktığı her neyse onu söküp atarak bu insanları tekrar insana çevirmeye çalıştı. Özünde mutlaka kötü olmayanlar için onların vizyonlar dediği o geçiş, günahkar arzularının ötesini görmelerini sağlamış olabilir. Ama diğerleri için şey, yeraltı dünyasından öğrendiğim bir şey varsa o da oraya gönderilen ruhların çoğunun en başından beri kötü olduğudur. Yüksek ustalık yolu ve Zenthia'nın özünü içlerinde taşımaları, geçici bile olsa olasılıkların farkına varmalarını sağladı. Şimdi taşlar yerine oturuyor. Kang'ın görümlerinde ölmüş karısı neden gördüğü. Tahmin etmem gerekirse Tiger kendisini zirveye yükselirken görmüştür. Muhtemelen Kang'dan Red Gold'u ele geçirmeye çalıştı ve başarısız oldu. Bu yüzden Black Gold oldu. Mantıklı, böyle insanlar için bu bir kurtuluş anı değil, adını koymaya bile cesaret edemedikleri bir gücün ilk tadıydı. Depoda çok karanlık bir şey vardı. Benim bile hissedebileceğim kadar karanlık. Elbiseden mi geliyordu yoksa insanların kendisinden mi bilmiyorum ama her halükarda vücudundaki o tepkiyi bir şey tetikliyordu. Ve o elbiseye kutsal bir emanetmiş gibi davrandıklarını söylemiştin. Onları da etkiliyor olmalı. Evet, sözde sadece dokunmak bile onları güçlendirebiliyor ya da kopmuş bir parmak gibi bir şeyden iyileşmelerini sağlayabiliyormuş. Tamamen saçmalık da olabilir ama öğrenmek için yeterince uzun kalamadık. Oraya gidip neler duyabileceğime bakabilirim. Hayır, burada çok ters bir şey var. Bunun yanına yaklaşmam fazla tehlikeli. Onlar iblis değil biliyorum ama Zenthia'nın kanına bu kadar yakın olmaları çok karanlık bir şeyi mayalıyor. Bunu böyle bırakırsak ne olacağını söyleyemem ya da... Bunu böyle bırakırsak ne olacağını söyleyemem ve tahmin etmeye ya da öğrenmek için beklemeye niyetim yok. O halde önce elbiseyi yok etmekle başlayabiliriz. Onun icabını ben, onun icabına ben bakarım kolayca. Hayır, bunu benim yapmam gerek. Böyle bir şeyi düzgün şekilde ortadan kaldırmak büyü gerektirebilir. Peki ikimiz gidelim. Ben de geleceğim. Vincent benim yanımdayken daha güçlü, ne olur ne olmaz. Emin misin, bir kez daha kriz geçirip seni tekrar oradan fırlatmak zorunda kalamam. Evet, sadece hazırlıksız yakalanmıştım. Ve benim sana bebek muamelesi yapmam gerekiyormuş gibi konuşmayı bırak. Kendi başımın çaresine bakabilirim. Geçen sefer kendinle nasıl ilgilenmiştin değil mi? Tabii.
Ama iki kişiyiz, lanet bir elbiseye karşı iyi oluruz. Sen evde kal, alışveriş yap, şarap iç ya da her neyse. Yaptığım tek şey bu değil. Haklısın, benim hatam. Evde kal, alışveriş yap, şarap iç ve bol bol. Iiii. Hey, telefonuma dokunmayı kes demiştim. Bunu hallederim Vixeria. O kristali yanında tut, başım derde girerse çıkış yolum sen olacaksın. Doğru, bana ışınlanabilirsin. Hey ya ben? Başımız derde girmeyecek. Onların bensiz gitmesinden hoşlanmıyorum ama gerçekçi olmak gerekirse muhtemelen böylesi daha iyi. Sadece bir grup insan ve bir elbise ne, ne ters gidebilir ki? Sıcak çikolatamızı yudumlarken hızlıca bir plan yapılıyor. Trexio, Tiger'la iletişime geçip Black Gold'a katılmakla ilgileniyormuş gibi davranacak. Bir dahaki buluşmalarının ne zaman olduğunu öğrendiğinde Vincent'ı içeri sokup elbiseyi yaktıracak. Her şey yolunda gitmeli. Bana kalan tek şey beklemek. Depo ziyaretinin üzerinden birkaç gün geçti. O zamandan beri olağan dışı hiçbir şey hissetmedim. Trexio'nun Tiger'la olan bağlantısı sayesinde içeriye şirinlik yaparak sızması zor olmadı. Gelecek hafta o gizli kulüp için davetiyeyi çoktan kaptı. Görünüşe göre onunla bir tür mes töreni bile planlıyorlarmış. Ürkütücü. Gerçi Tiger, Zentia'nın etkisi olsun ya da olmasın zaten ürkütücüydü. Yataktan yuvarlanır gibi kalkıp alışkanlıkla kanepeye yayılıyorum ve haberleri izlemek için televizyonu açıyorum. Dünyanın dramı önümde akarken dinlenme halimi bir yumuşak yüzeyden diğerine kusursuzca taşımak, işte hayat bu. Bugün yağmur yağacak gibi. Evde kalıp bütün gün televizyon izlemekten başka çarem yok sanırım. Buzdolabına gidip bir şişe şampanya çıkarıyorum. Yavaş yavaş yudumlarken haber spikeri sarhoş bir kadının çiçek buketi yüzünden bir nedimeye saldırmasını anlatıyor. Bu dünya deliliğin her türlüsüne sahip ama en azından insan aptallığı öğle vakti için fena bir eğlence sunuyor. Birkaç şişeden sonra eğlence tadını yitiriyor. Catflix'e geçiyorum ama o da bir süre sonra sıkıcı geliyor. Telefon zaten elimde, parmaklarım Elliot'ın numarasını buluyor ama zihnim tereddüt ediyor. Muhtemelen iştedir ama işte olmasa bile. Bir telefon konuşmasına bir dakikasını ayırıp sesini duymama izin verebilir. En azından buna vakti vardır herhalde. Telefonum, Elliot'ı ara. Telefon bir kez çalıyor, sonra sessizliğe gömülüyor. Kesin kapatmıştır. İlk kez olmuyor. Bir toplantıda olabilir ya da bir ipucunun peşinden koşuyordur. Ne olursa olsun mecbur kalmadıkça telefonunu kapatmayacağını biliyorum. Muhtemelen bu akşama kadar ondan haber almayacağım. Bu süre Kanatların Efendisi üçlemesinin tamamını okumak için yeterli. Catflix'e geçip üçlemeyi açıyorum. Bu kadar uzun olduğu için Elliot'ın benimle birlikte sonuna kadar izlemeyeceğini biliyorum. Görünüşe göre bugün sadece ben ve üç tane çok uzun film var.
Sürekli Elliot'ın bize zaman ayıramamasının vurgulanmasından hiç hoşlanmadım. Yani çok rahatsız edici. Bir saat sonra elfleri, cüceleri ve Volantis'te var olmaları gerekiyormuş gibi duran ama bir şekilde hiç var olmamış yaratıkları izliyorum. Sonra elf prensesinin insan sevgilisi uğruna ölümsüzlüğünden vazgeçişini izlerken düşüncelere dalıyorum. Yanında bile değilken, bir savaşta çarpışıyorken onun için her şeyinden vazgeçti. Ama savaş bittiğinde kendi düşüncelerimle olay örgüsünü takip edemeyecek kadar dağıldığımı fark edince kumandayı alıp geri sarma tuşuna basılı tutuyorum. Sonra bir kapı tıklaması beni bölüyor. Yeni teslimatlar olmalı. Paketler genellikle kapının önüne bırakıldığı için dikkatimi en son verdiğim noktaya geri sarıp tembelce esnerim. Sadece bundan sonra kapıyı açmaya giderim. Ne? Kendi kadar da bir buket almış bize. Merhaba güzelim. Şirin gecelik. Elliot. Yarım gün izin aldım. Benim için mi? Tam olarak değil. Nasıl tam olarak değil? F B I ile kapalı bir briefing için buluşması gerekiyordu ama ertelendi. Beni mutlu etmek için yalan söyleyebilirdin. Sana asla yalan söylemek istemem. Ama bizi öpmek için eğilir buketin ambalajı. Yumuşak bir şekilde çıtırdar. Zaten bu gece gelmeyi planlıyordum. Sorun çıkartan seni mutlu etmek için ne gerekiyorsa yapmak. Şimdi sadece birlikte daha fazla zamanımız var. Bana sorun çıkaran diye seslenmesi, onu, onun içten gülümsemesi kadar kalbimi çarptırıyor. Savaşını sürdürürken benimle vakit geçirecek zamanı var. Elften, Elfen prensesinden daha şanslıyım. Ona verdiği hediyeyi burn- burnuma kaldırır. Kokusunu içime çekerim, tıpkı hediyenin kendisi kadar tatlı. Şimdi onları nereye koyacağımı bulmalıyım. Kanatların efendisini ben olmadan mı başlattın? Zamanın olmadı zaten, dokuz saatten uzun sürüyor. Hepsini bir kere de izlemek zorunda değildik. Bu hızla hiç izlemeyecek zaman, hiç izleyecek zaman olmayacağını söylemek isterdim ama sözlerimi yutarım. Peki, şimdi benimle izlemek ister misin yoksa? Bu çiçeklerle dolanmayı bitirdiğinde tabii. Nereye koyacağımı bilmiyorum. Sanırım bir vazo alı-, bir vazo lazım. Hemen bir tane alalım mı? Ben de biraz bir şeyler atıştırırım. Tüm gün sadece kahve içtim. Beni alışverişe mi götürüyorsun? Git giyin aptal. Yatak odasına doğru ilerliyorum ama son bir kez daha arkama bakıp onun hala orada olduğundan emin olmadan değil. Neden böyle bir ihtiyaç duyduğumu bilmiyorum ama duyuyorum. Git. Hemen geliyorum. Hmm, R C kemerli. Ya arkadaşlar artık çok elmas harcamak istemiyorum. Bunu alalım.
Ay bu aksesuarlardan hiçbirini beğenmedim ki. Hepsi de otuzmuş. Evet, her şey tamam. Üzerimi giydikten sonra Elliot beni Silverport'taki en büyük alışveriş merkezine götürüyor. Girişte elimi tuttuğunda ona bakmadan edemiyorum ama değişmeyen ifadesi bu hareketin ardında özel bir düşünce olmadığını gösteriyor. Sandviçlerde. Al bir bedava kampanyası var. İster misin, alışveriş yaparken yeriz. Oturup yemek yemeye vaktimiz var değil mi? Var ama bir lokantada vakit harcamak yerine mümkün olduğunca alışveriş yapmak istemez misin? Şey, aslında buraya sadece seninle vakit geçirmek için geldim. Eve bir vazo götürmeyi hala planlıyorum evet ama beni heyecanlandıran şey vazonun kendisi değil, süreç. Parmakları benimkilerin etrafında daha sıkı kıvrılıyor. Ellerimiz tamamen kenetleniyor. Elliot'la ilişkin gelişti. Emin misin artık yemeğe ihtiyacın olmadığını ya da pek ilgi duymadığını biliyorum. Senin benimle konuşurken yemek yediğini izlemeyi seviyorum. O zaman İtalyan mutfağına ne dersin? Sevebileceğin bir yer biliyorum. Şarapları da harika. Güzel, götür beni oraya. Alışveriş merkezindeki her restoran tıklım tıklım dolu. Elliot'ın götürdüğü yerde bir saatlik bekleme süresi var. Yok artık, buna bir saat beklemem. Başka nereye gidebiliriz? Bu saatte her yer dolu. Bakışlarım etrafta gezinirken renkli masa ve sandalyelerle dolu. Farklı yemeklerin tadını çıkaran insanlarla kaynayan açık bir alana takılıyor. Şuraya ne dersin? Yemek alanı mı gerçekten mi? Ne var bunda? Aslında bir sorun yok ama biraz ucuz. Hem alkol de yok. Pek ideal bir randevu yeri sayılmaz. Birleşmiş ellerimizi çekiştirerek adamı peşimden sürüklüyorum. Eh, iblisler uyum sağlamakta üstümüzde yoktur. Artık uzaktan bakmaktan fazlası mümkünken oturma alanının etrafının sıralı yemek tezgahlarıyla çevrili olduğunu görüyorum. Her tezgahın kendine özgü bir dekoru var ama hepsi menü olarak büyük, aydınlatılmış ekranlar kullanıyor. İnsanlar sipariş vermek için önlerinde sıraya girmiş durumda. Aklında ne var? Vincent. Vincent mı? Para harcamaktan nefret eder. Eminim sürekli burada yerde. Abartma, o kadar da ucuz değil. Haklısın, muhtemelen. İndirimli yiyecekleriyle yaşıyordur son kullanma gününde ya da raf boşaltılırken yüzde yetmiş beş indirimli olanlarla.
Ve bunu nereden biliyorsun? Hey, kredi kartım tavan yaptığında hayat kolay değildi. Arada sırada şaraba da ihtiyacım vardı. Dudaklarından kahkaha dökülüyor. Gerçek, içten samimi bir kahkaha. Uzun zamandır bunu duymamıştım. Bir dahaki sefere kartımı kullanıp internetten sipariş ver aptal şey. Bana baktığını fark ettiğimde kolunu belime doluyor. Beni kendine çekip bir öpücük çalıyor. O anın sıcaklığında eriyorum. Her şey kusursuz hissettiriyor. Ta ki uyluğuma çarpan keskin bir titreşim huzuru bozulana kadar. Onun telefonu arayanı kontrol etmek için hızla geri çekiliyor. Bunu açmam gerek. Git. Diğer cebinden cüzdanını çıkarıp elime sıkıştırıyor. Elliot'ın cüzdanı al. Git bize bir şeyler al. Uzun sürmez. Aceleyle uzaklaşırken arkasından sesleniyorum. Dur, ne istediğini söylemedin. Adımını bozmadan omzunun üzerinden bir gülümseme gönderiyor. Kadınımın bana yedirdiği her şeyi yerim. Hele hele. Cümlelere bakınız. Ve tek bir cümleyle yarım kalan öpücüğümüzden kalan en ufak hayal kırıklığını bile coşkulu bir beklentiye dönüştürüyor. Acaba ne ister? Acılı kuzu vindaloo. Peperon, pepperoni pizza. Pizza istiyormuş. Yemeklerin hazırlanmasını beklerken aslında sadece bubble tea olan kokteyl görünümlü bir içecek alıyorum. Ve her şeyi daha sakin bir köşedeki rahat bir masaya taşıyorum. Benden önce masayı kapmaya çalışan bir çift oluyor. Keskin bir bakış ve tepsimi masaya kararlı bir şekilde bırakmam. Onları başka bir yer aramaya kaçırmaya yetiyor. Yerime oturduktan kısa bir süre sonra Elliot geliyor ve karşıma geçiyor. Her şey yolunda mı? Evet, sadece iş ile ilgiliydi. Ah, pizza. Bana pizza almışsın. Birlikte yediğimiz ilk akşam yemeğinde sipariş ettiğin şey buydu. Elliot'la ilişkin gelişti. Hatırladın. İnsan hafızam olsaydı bile bunu asla unutamazdım. Peki nasıl? Yediğim en iyi pizza. Hem de sadece sekiz dolara. Bir şeyi kaçırıyormuşum gibi bana eğlenmiş bir bakış atıyor, sonra hafifçe kıkırdıyor. Ne? Sadece bu. Burada seninle olmak, basit şeyler hakkında konuşmak. Davadan dolayı son zamanlarda seninle pek vakit geçiremediğimi biliyorum. Evet. Eli masanın üzerinden benimkini buluyor. Parmakları nazikçe etrafına kapanıyor. Üzgünüm Vixeria, söz konusu olduğunda kendimi çok kaptırıyorum. Yakınlarda oturan insanlara temkinle göz atıyor. Şey, onunla ilgili. Yaptıklarının bedelini ödemesi gerekiyor. Bu sözleri söylediği anda onu yeniden hissediyorum. Ruhundaki o geçici karanlığı, ağır ve bilinmez. Gerçekten kavrayamadan önce hep kayboluyor ama şeytani duyularım buna tepki veriyor. Ve bu beni endişelendiriyor. Elliot, kendini iyi hissediyor musun? Yani uykusuz olmam dışında iyiyim çoğunlukla. Benim için endişelenme. Biraz stresi kaldırabilirim. Pek açıklayıcı bir cevap değil ama ben... Neysem? Anlamadım. Onun da başına ne geldiğine dair hiçbir fikri yoktu. Dürüst olmak gerekirse ben de bunun üzerinde durmak istemiyorum. Aramızda güzel bir şey var. Biliyor musun? L kelimesinin aslında ne anlama geldiğine baktım.
Ruhundaki tüm renkler parlıyor ve her birinin yüzüne yansımaması için verdiği mücadeleyi görebiliyorum. Gururlu bir adam gerçekten. Ah öyle mi? Ne diyebilirim ki meraklı bir kızım. Biliyorum. Birkaç kalp atışı boyunca bakışlarımı tutuyor. Belli ki daha fazlasını söylememi bekliyor. Dudaklarım mühürlü kalınca bakışları huzursuzca kaçıyor, etrafa savruluyor. Sonra yüzüme dönüyor, sonra yine uzaklaşıyor. Seni bir anda bu kadar telaşlandıran ne? Sen, sen biliyorsun nedenini. Böyle bir sohbet başlatıp sonra susamazsın. Sen bir dedektifsin. Ben söylemeden de niyetimi çıkarabilirsin. Ya yine de senden duymak istersem o zaman ben... Tamam tamam zorlama. Çoğunlukla şaka yapıyordum. Sırf ben istedim diye söylemeni istemiyorum. Çoğunlukla mı? Seni seviyorum salak. <laughs> Seni seviyorum salak. Sen de karşılık vermesen bile umurumda değil. Sadece bil ki sana umutsuzca aşığım ve benimle sıkışıp kalmanı seviniyorum. Söylediği her kelimeyi kastediyor. Elliot ben. Sana bir şey olursa sana ulaşmak için yolumda duran her şeyi yakarım. Ben de söylediğim her kelimeyi kastediyorum. Bu gerçekten çok tatlı ve tamamen sana yakışır bir şey. Bunu L kelimesine her gün tercih ederim. Bir dilim pizzayı dudaklarıma getiriyor. Bir ısırık almama izin veriyor. Sonra kendi ısırığını alıyor. Ben de kalan tadın peşinden giderek. O yemeğini bitirdiğinde ben de son boba tanesini şapırdatarak içiyorum. Çıkardığım seslerin yan bakışlar toplamasını umursamıyorum. Tamam, alışverişe hazır mısın? Hadi gidelim. Birlikte alışveriş merkezinde dolaşıyoruz. Aslında ne alacağımız belli olmasına rağmen her şeye bakıyoruz. El ele atıştırmalık dükkanlarını, elektronik mağazalarını geziyor. Hatta valiz reyonlarında bile duruyoruz. Seyahat mi planlıyorsun? Sadece indirimlere göz atıyorum. Kim bilir dava bitince işe yarayabilir. Neden? Birlikte seyahat edebiliriz ya da sen eşyalarını toplayıp benimle yaşayabilirsin. Her iki durumda da valiz işe yarar. Bunları o kadar rahat söylüyor ki sanki ihtimaller değil de kaderin kendisine kazınmış kesinliklermiş gibi. Yalan söylemeyeceğim. Zamanı geldiğinde verilecek bir karar olmayacak. Nefes almak kadar doğal olacak. O zaten otuz beş yaşında. Bu bize ne verir? altmış yıl daha birlikte mi? Kader nazik davranırsa yetmiş. Yok artık yüz beş yaş mı? Hayatım benimle paylaşacak kadar huzura kavuştuğu anda tek bir günü bile boşa harcamayacağım. Düşüncelere dalmışken saatine baktığını yakalıyorum. Fark etmediğimi sanıyor. E vazolar. Tabii ki. Tekrar işe dönmeye hazır. Açıkçası umurumda değil. Bugün bana vakit ayırmasını zaten beklemiyordum. Ayrıca bu randevunun bitmesini onun da istemediğini hissedebiliyorum. Ama derinlerde bir şey, kendi iradesi kadar güçlü bir güç onu zorluyor. Bu benim şeytani içgüdülerime pek de yabancı değil. Kısa süre sonra ev dekorasyonu dükkanına varıyoruz. Bugün çaldığımız zamanın son durağı. Hadi seçimini yap, beğendiğin herhangi biri. Hmm.
Seçimimi yaptıktan sonra kasaya doğru ilerliyoruz. Parasını o ödüyor ve ben poşeti göğsüme bastırıyorum. Şimdi sakın kırma da beni tekrar alışverişe çıkarmak zorunda bırakma. Bana fikir verme. Bundan sonra nihayet eve dönüyoruz yani. O beni eve bırakıyor. İkimizin de birlikte ev diyebileceği bir yerimiz yok. Henüz değil en azından ama yakında. Ve bunun sandığımdan daha çabuk olacağını biliyorum. Bu değişecek ve değiştiğinde hayatının geri kalanını birlikte geçireceğiz. Sabırsızlanıyorum. Sorunsuz geçen bir hafta daha akıp gidiyor. Kasabanın öbür ucunda hala sinsice duran o uğursuz varlık varken bu kısa rahatlık dönemi neredeyse yanlış hissettiriyor. Bugün o gün Vincent ve Trexio işi halletmek için Tiger'ın gizli kulübüne gidiyor. Yola çıkmadan önce ikisi de bana mesaj atıyor. Bunun bitmeden huzur bulamayacağımı bildiği için Walter beni sahilde geç saatlerde bir pikniğe davet ediyor. Onu doğrudan reddediyorum. Beni zorla dışarı sürükleme yönündeki saçma girişimi de umutsuzca başarısız oluyor. Sonunda Elliot ve Ava'nın da gideceğinden bahsetmesi ve bununla birlikte pahalı şarap vaadi beni kapıdan çıkaran şey oluyor. Ava hizmetkarlarına onlara öyle denmiyor ama özünde öyleler. Hararetle yönlendirirken Walter'ın onu izlerken gülümsediğini fark ediyorum. Mutlu görünüyor. Mutlu zaten. Ne düşünüyor? Vay vay, bir hanımefendinin zihnini mi gözetliyoruz şimdi? Hey, yardım edemiyorsam buna gözetleme denmez. Ayrıca buradaki kimse için büyük bir sır olduğunu sanmıyorum. Yeter bu meraklı bekleyiş. Aklında ne var söylesene artık. Tamam tamam. Artık yalnız olmadığını düşünüyor. Volantis'teyken bu düşünce daha çok bir soruydu. Tam olarak inanamadığı bir ihtimaldi. Döndükten sonra bizi birlikte tutan hayat memat mes hayat memat sebebi artık olmadığı için yalnızlığın geri gelmesinden korktu. Sonra birlikte giderek daha fazla zaman geçirdik de gerçekten yalnız olmadığını fark etti. Ve o düşünce o günden beri bize attığı her gülümsemenin arkasında yatıyor. Yumuşak, sevgi dolu bir iç çekiş bırakıyor. Biliyor musun? Düşünceleri duyabilmek o kadar da kötü bir şey değil aslında. Walter ve Eva ile ilişkin gelişti. Piknik örtüsüne konan son yemek tepsisinin ardından Eva sonunda bize katılıyor. Sessiz bir homurtuyla kendini indiriyor. Protezini ayarlıyor. Protezini ayarlayıp diğer bacağının üzerine rahatça çaprazlamasını sağlıyor. Ay ışığı altında gurme yemeklerle ziyafet çekiyor. Süslü kristal kadehlerden şarap yudumlarken şakalaşıyoruz. Hadi ama göster bana, görmek istiyorum. Şimdi olmaz. Neden olmasın, sahildeyiz sonuçta değil mi? Hem etrafta kimse yok. Şey, eğer kıyafetlerimin tamamen ıslanmasını istemiyorsam şekil değiştirmeden önce tamamen soyunmam gerekir. Henüz o noktaya gelmedik bence. Tabii gelebilirsek. Bu sırada Elliot içkisini bitiriyor ve kendine bir tane daha doldurup dalgın dalgın yudumluyor.
Bugün seni burada görmek şaşırtıcı. Şey, dava hakkında güncelleme beklerken yapacak pek bir şey yok. F B I'dan mı? Aylar geçmedi mi? Red Gold'un yurt dışındaki paravan şirketlerinden finansal kayıtları bekliyorlar. Bazı hesapların izini sürmek zor oluyor. Yani hala Kang'ın izini mi sürüyorsun? Ailem onları epey sıkı bir sorgudan geçirdiğini söyledi. Evet, işe yarar bir şey bilmiyorlardı. Tabii ki bilmiyorlardır. Sana söylediğim gibi izleri temizlenmişti. Doğru. Elliot şarabından bir yudum alarak konuyu kapatıyor. Sözde rahat bir buluşmada. Bu konuyu yeniden açmaya değmez. Hmm, bu yemekleri hangi restorandan söyledin Eyva? Bu tatlar hmm, tam bir şef öpücüğü. Bunları aşçım yapıyor. Vejetaryen olduğunu bildiğim için yanlışlıkla yiyemeyeceğin bir şey servis etmek istemedim. Kendi aşçın mı var? Temelde her şeyim bana ait. Bazen benim için de pişirebilir mi? Maalesef olmaz. Ailemle sadece bizim için yemek yapmasına dair özel bir sözleşme imzaladı. Tatlarına alıştıktan sonra kimse onu kapamasın diye. Ama bizi ziyarete gelip bizimle yemek yiyebilirsin. Sanırım ailem seni sever. Bunlar niye bu kadar etkileşim içinde bu bölümün sonunda? Tanrım, her hafta beni bu yemeklere, ıs- yemeklere ısmarlaman için ne yapmam gerekir? İstersen bana sorduğum o deniz kızı formunu göstererek başlayabilirsin. Bugün olmaz ama istersen şarkı söyleyebilirim. Siren şarkısı gibi mi yoksa sadece şarkı söylemek gibi mi? Deniz kızı çağrısı gibi mırıldanabilirim. Gerçekten yapamam. Buraya akrabalarımı çağıracak. İşte bu görülmeye değer olurdu ve benim de olası cinayetleri sormam için bir sebep. Aynen, oraya hiç girmeyelim. Neyse, başlıyorum. Bu ürkütücü derecede güzel. Melodi bizi esir alıyor, kelimelere yer bırakmıyor. Eva kuma yaslanıyor, bakışları yıldızların arasında kayboluyor. Elliot bir yudum daha alıyor, gözleri uçsuz bucaksız mavi denize kilitli, düşünceleri de en az onun kadar uzak. Bana gelince kendime her otuz saniyede bir telefonuma bakmaktan alıkoyamıyorum. Artık bitirmiş olmaları gerek. İyi olacaklar. Evet, muhtemelen şu anda kapıdan çıkıyorlardır. Sözler daha ağzımdan çıkar çıkmaz telefon avucumda titreşiyor. Gördün mü sana ne demiştim? Bir mesaj ama bu numarayı tanımıyorum. Kontrol et. Mesaj hiçbir bağlam olmadan gönderilmiş bir medya dosyasından ibaret. Midemde kıvrılan derin huzursuz hisse rağmen hemen açıyorum. Buz damarlarımı dolduruyor. Beni içten içe donduruyor. Telefon uyuşmuş parmaklarımdan kayıp düşüyor. Ne oldu? Aman tanrım. Hayır, hayır, hayır. Dördümüzün de gözleri şimdi kuma yarı yarıya gömülmüş ürkütücü dere ürkütücü şekilde parlayan ekrana kilitleniyor. Ay, bunları bağlamışlar, yakalamışlar. Şimdi kurtarma operasyonu zamanı. Hala bir bölümümüz var. Onları kurtarabiliriz bence. Yeni bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.